Enes Akademi'ye abone olursan şirinleri görebilirsin. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Küpe. Bugün sizlerle beraber PowerPoint e, işleyeceğiz. PowerPoint'i ben eski bölümlerde anlatmıştım. E, bu bölümde biraz daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. E, dosya kısmında bilgi kısmı var. Bilgi kısmı sunuyu, e, sunuyu koru, sunuyu incele, sunuyu yönet. Sunuyu koruda kişile, kişilerin bu sunuda yapabileceği değişiklikleri denetleyin yazıyor. E, sunuyu incele kısmında bu dosyayı yayın, yayınlamadan önce dosyanın aşağıdaki içeriklere dikkat edin. Belge özellikleri ve yazar, yazarın adı. Engelli kişilerin okum, okuyamadığı içerik. Sunuyu yönetin kısmında kaydedilmiş değişiklik olması lazım. Ben de kaydedilmiş değişiklik yok. E, kaydet kısmından buraya yeniden kaydedebiliyorsunuz. Zaten kendisi kaydediyor ama siz yine de kaydedebilirsiniz. Farklı kaydet kısmından bu bilgisayar yer ekle, göz at veya burada belgeler kısmından ekleyebilirsiniz. E, yazdır kısmından yazıcınız varsa burada yazdırabilirsiniz. Renkli, gri tonlar, e, yazıcı siyah beyaz ama sunuyu yapmanız lazım ilk önce. Ben sunuyu yapmamıştım. Ve kişileri paylaş kısmında e, davetiye göndererek kişilere paylaşabilirsiniz bağlantıdan. E-postada paylaşabilirsiniz. Çevrim içi sunabilirsiniz. E, burada P D F, X P S belgeleri oluşturabilirsiniz. Video oluşturabilirsiniz. Sunucu C D içinde paketleyebilirsiniz. Dinleyici setleri oluşturabilirsiniz. Dosya türü değiştirebilirsiniz. E, burada kapat kısmı da direkt bu burayı kapatıyor. O yüzden bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.